Merhaba Ahmet.
Merhaba.
Kullandın mı oyunu?
Hı, kullandım.
Ben de.
Dur tahmin edeyim. Sen kesin evet demişsindir.
Nereden çıkardın şimdi bunu?
Çünkü evet senin bu aralar moda lafın. Her şeye evet diyorsun. Düğüne evet, nikaha evet, söze evet, istemeye evet, nişana evet. Nikah masasında da evet diye bağırırsın artık.
Hayır demem için bir neden var mı sence?
Yok.
Çok üzücü değil mi? İnsanın böyle en önemli anlarda söyleyecek hiçbir şeyin olmaması. En azından senin durumun bu diye düşünüyorum.
Hiçbir şey söyleyecek değilim. Sen kendi hayatın için en doğru olanı yapıyorsun. Sen kendi hayatın için en doğru olanı yaptığın için arkadaşın olarak da bana sevinmek düşer sadece. Sen anlıyor musun beni?
Sevin o zaman Ahmet. Çok sevin.
Sevineyim. Çok sevineyim. Sen hadiseyi buralara kadar getirmişsin. Ne söylememi bekliyorsun? Evlenmek üzeresin. Ne söylememi bekliyorsun?
Hiçbir şey söyleme.